Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ekranın gözükmeme sorununu göstereceğim. Bunun çözümünü göstereceğim. Bende gözükmüyordu. Ama ben bunu bir şekilde yaptım ha. Şimdi arkadaşlar CTRL Shift ESC yapacaksınız. Hemen yapalım. Evet, buradan işlemler kısmında arkadaşlar Explorer işlemini sonlandıracaksınız. Yani sizde böyle olacaktır. Gördüğünüz gibi ekran tamamen gitti. Siz muhtemelen şöyle yapıyorsunuzdur. Burada Shift'e 3 5 kere basıp şuradan oynuyorsunuzdur. Yani bunun çözümünü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan uygulamalar diyeceksiniz. Dosya, yeni çalıştıracaksınız. Buraya Explorer yazacaksınız. Aşağıda da var zaten. Sadece Explorer yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz ve gördüğünüz gibi benim ekranım aynı şekilde aynı düzenine geri döndü. Yani bunun sıkıntı yapıyorlar. Bilgisayarcıya bir daha götürüp para vermenize gerek yok. Ama yaptığınızda belki görev yöneticisi orijinal değildir. Neyse, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın.